Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Duha Suresi Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuştur. on bir ayettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahiy yirmi üç senede tamamlanmıştır. Kur'an-ı Kerim İkra bismi rabbikellezi halak diye başlıyor. Son ayet El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmamtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine ayeti yirmi üç senede bitmiştir. Hepsi beraber inmemiş biliyorsunuz. Zaman zaman Kur'an-ı Kerim ayetleri aralıklı olarak inmiş. Mekke döneminde ilk zamanlarda bir ara fasıla olmuş. Yani vahiy kesilmiş. İşte bununla ilgili çeşitli rivayetler var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadise inşallah demediği için, inşallah şu sorunuza cevap vereceğim demediği halde şunu yapacağım demiş. Rivayet bu tefsirlerde geçer. Veyahut da köpek varmış, köpek yavrusu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sedirinin altında. Cebrail aleyhisselam köpek ve resim olan yerlere girmez, o zaman bilinmiyordu, gelmemiş. Sonuçta bir ara fetretül vahiy denilen vahye ara verilmiş. Tabi İslam düşmanları buldukları her fırsattan istifade ediyorlar. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Rabbi küstü, onu terk etti. Hatta onlar şeytanın seni terk etti diyenler olmuş. Onun üzerine bu sure-i kerime nazil olmuştur. Allahu Teala bu sure-i kerimede Allahu Teala seni terk etmedi, sana haşa küsmedi diye ayet-i kerime indiriyor ve bunu Allahu Teala yeminle tekit ediyor. Kuşluk vaktine yemin olsun ki, geceye yemin olsun ki diye tekitle bildiriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Estaizu billah. Vadduha, kuşluk vaktine yemin olsun ki, velleyli izâ seca, sükûne erdiği zaman geceye yemin olsun ki veya karanlığı çöktüğü vakit geceye yemin olsun ki. Şimdi burada iki vakte yemin edilmiştir. Allahu Teala bir şey yemin etmişse demek ki o şey çok kıymetlidir. Burada vakte yemin ediliyor. Vakit çok önemli. Vakit çok kıymetlidir. Bu vakitlerin içinde de çok değerli olan kuşluk ve gece vakitlerini Allah Celle Celaluhu yemin ediyor. O yüzden kuşluk vaktinde de bir namaz vardır biliyorsunuz. Duha namazı. İki rekat veya sekiz rekat kılınabilir.
Fıkıh kitaplarımızda o şekilde ifade ediyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh, Avsani halili, Halilim bana tavsiyede bulundu. Üç şeyi diyor. Rek'atan mined-duha. Kuşluk vaktinde iki rekat kuşluk namazı. Selasete eyyam min kulli şehrin. Her aydan üç gün oruç. Ve en utire kable en erkude. Yatmadan önce vitir namazı. Halilim, dostum Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bana bu üç şeyi tavsiye etti. İki rekat kuşluk vaktinde iki rekat kuşluk namazı. Her ay üç gün oruç, nafile oruç. Niçin üç gün? Çünkü sevaplar en az on katıyla çarpılarak yazılıyor ya. Her ay üç gün oruç tutarsanız ne olur? otuz gün oruç tutmuş olursunuz. Dolayısıyla bütün seneyi hep böyle oruç tutarsanız ömrü oruçlu olarak bitirmiş olursunuz. O yüzden ayda üç gün hiç olmazsa bir Müslüman oruç tutmaya çaba gayret göstermesi gerekiyor. Bu Peygamberimizin Ebu Hüreyre radıyallahu anh'a özel bir tavsiyesi. Ve burada rek'aten mine duha, kuşluk vakti iki rekat kuşluk namazı da zikredilmiş. Ve en utire kable en arkude, yatmadan önce vitir namazı kılmayı da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiştir. İnsanın bütün vücut uzuvlarına, hatta kemiklerine sadaka vermesinin lazım olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bildiriyor. Her gün her kemiğine bir sadaka vermeniz gerekir buyuruyor. Mesela bir parmakta kaç tane kemik var? Bütün vücutta kaç kemik var? E şimdi bu tabi kolay değil. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kullu tesbihatin sadaka ve kullu tekbiratin sadaka ve kullu tesbihatin sadaka. Her subhanallah sadakadır. Her elhamdülillah sadakadır. Her la ilahe illallah demeniz sadakadır. Bunları söylemekle vücudunuzun şükrünü yerine getirmiş oluyorsunuz. Sadakasını vermiş oluyorsunuz. Ya her kemiğe karşı subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah diyeceksiniz. Ya da kuşluk vakti iki rekat namaz kılacaksınız. Kuşluk vakti iki rekat namaz kılarsanız bütün vücudunuzdaki kemiklerinizin, irili ufaklı kemiklerinizin sadakasını vermiş olursunuz. Tabi bununla ilgili çok rivayetler var. Kuşluk vaktinde kılınan namazla alakalı olarak. Kuşluk güneşin tam çıktığı, iyice belirginleştiği, ortalığın iyice aydınlandığı zaman Allahu Teala bu vakte yemin ediyor. Bir de gecenin karanlığı çöktüğü zaman veya sükûne erdiği zaman, iki mana zikrediliyor tefsirlerde. Gecenin karanlığının çökmesi izasece Veyahut da sükûne erdiği zaman geceye yemin olsun ki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu iki vakti çok değerlendirmiş değil mi? Hadislerde o şekilde kuşluk vakti ve gece namazı. Gece namazı ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler var. Hadis-i şeriflerde zikredilmiş. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَى أَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Gece kalk ve teheccüd namazı kıl. Umulur ki Rabbin makam mahmudu sana bu vesileyle verir. Makam mahmud cennette bir makamdır. Tek bir kişiye verilecek. Hiç kimse o makama ulaşamayacak. İşte geceleyin kalk, nafile olarak namaz kıl. Belki Allahu Teala bu sebeple sana makam-ı mahmudu verir. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala kesin emir vermiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece namazı farz idi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Duhanın ve gecenin hali, gece nedir? Dünyanın dönüp dünyanın üzerinde bulunduğu mekanın güneşin karşısına kuşluğu tarif ediyor. Doğru yaklaştı. Bulunduğun mekan güneşten uzaklaştıkça dünya dönüyor ya, karanlığa kalıyor. Bu sefer gece oldu diyoruz. Üzerinde bulunduğumuz bölüm güneşten bütünüyle uzaklaşınca gece oluyor. Yani dünyanın dönmesi meselesi var. Dünya döndüğü için gece karanlık oluşuyor ve gündüz aydınlık oluşuyor. İşte bu gecenin oluşması ve gündüzün oluşması çok azametli ve muhteşem bir hadisedir. Kur'an-ı Kerim sürekli bunlara vurgu yapar. Gecenin gündüzün oluşmasından ibret alındır. Allahu Teala. Bunu bizzat yaşıyoruz. Kim döndürüyor bu dünyayı? Boşlukta bir dünya, ekseni eğri, yirmi üç derece yirmi yedi dakika diyorlar. Kim yapıyor? Elbette ki Allahu Teala. Demek ki bu büyük sanatın, büyük teknolojinin sahibini ne yapmamız lazım? Tazim etmemiz lazım. Ma vedda'ake rabbuke ve ma qala. Bunlara yemin olsun ki Rabbin sana veda etmedi, seni terk etmedi ve sana küsmedi. Kala küstü demek. Ma kala sana küsmedi manası. Ma kalake manasında. Ma kala. O kadar önemli ki Allahu Teala yeminle başlıyor. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiseden müteessir olmuştur. Belki de daha çok Allahu Teala katında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar önemli ki aman ha böyle bir şey yoktur. Allahu Teala yeminle söylüyor, Allah sana küsmemiştir. Allah sana darılmamıştır. O Mekke müşrikleri ne? Aldırış etme, onlardan müteessir olma. Demek ne kadar kıymetli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzülmesine, mahzun olmasına Allahu Teala razı olmuyor. Burada yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki değeri de anlaşılmış oluyor.
Ne kadar değerli ki ona Allahu Teala aman ha müteessir olma, onların sözlerinden etkilenme diyor. وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Şu kesin ve kat'idir ki ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır. Ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Daha güzeldir, daha muhteşemdir, daha tatlıdır. Öyleyse oranın huzuru önemli, buranınki değil. Çünkü bu vahiy indiği vakit Müslümanlar güçsüz, Müslümanlar kafirler tarafından hor ve hakir görülüyor. Ama Allahu Teala diyor ki bu dünyanın izzeti önemli değil. Önemli olan ahirette aziz olmaktır. Bu dünyanın zilleti önemli değil. Önemli olan ahirette zelil olmamaktır. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün hayatına bakıldığı zaman hiç dünyaya değer vermediğini sireti apaçık bir şekilde bizlere gösteriyor. Yaşantısı gösteriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasır üzerinde yatıyor. Vücuduna hasırın izleri gözüküyor. Ya Resulallah, üzerine bir şey atsaydık, onun üzerine yatsaydım, vücuduna çıkmış hasırın izi dendiği vakit benim dünyayla bir işim yoktur. Dünyayı nasıl anlatıyor o hadisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Bir yolcunun yolculuk esnasında yorulup da bir ağacın altında dinlenmesi gibidir bu dünya diyor. Biraz dinlenirsin, kalkar gidersin. Adam yolculuk yaparken yorgunluğum gitsin diye bir ağacın altında dinlenirken o ağacın altında ebedi kalacakmış gibi yatırımlar yapmaya, bütün gücünü, sermayesini, maddi manevi imkanlarını o ağacın gölgesi için harcamaya çalışmak kâr-ı akıl mıdır? O yüzden dünyayı bu şekilde tarif etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yolculuk yaparken bir ağacın gölgesinde azıcık dinlenip sonra o yoluna devam etmek, yola revan olmak. O şekilde ifade ediyor. İkinci bir mana velel ahiretu hayrun leke minel ula. Sonun önünden daha hayırlı olacak. Yani bir sonraki günün bir önceki gününden daha hayırlı olacak. Bugünün dünden, yarının bugününden daha hayırlı olacak. Bunlar tabi Kur'an-ı Kerim'in bir mucizesidir. Niçin? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala böyle buyuruyor ve hakikaten de öyle oluyor. Mekke döneminde Müslümanlar güçsüzdü, zayıftı ama Medine dönemine geçtikleri vakit Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine site devletinin başkanı oluyor, yöneticisi oluyor, halifesi oluyor, insanları o yönetiyor, amir oluyor. Halbuki bu ayetler indiğinde Müslümanlar çok güçsüz. Yarının bugününden, bugünün dününden daha hayırlı olacak, daha iyi olacak, daha rahat, daha gelişme olacak diye Allah-u Teala bildirmiş ve hakikaten de öyle olmuştur. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى.
O Allahu Teala sana verecek Rabbin, feterda, sen de razı olacaksın. Allahu Teala ne vereceğini bu ayet-i kerimede bize bildirmiyor değil mi açıkça? Senin Rabbin, sahibin sana verecek ve sen de razı olacaksın, hoşnut olacaksın, memnun olacaksın. Peygamberi rahatsız eden şey ne? Önce onu tespit etmek lazım. Ümmetin günahı. Onu memnun edecek olan şey nedir? Günahların affedilmesidir. Bu ayet-i kerimeden onu çıkarıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaati. Allahu Teala şefaat hakkı verecek. O derece şefaat verecek ki şefaati ehlil kebair min ümmeti. Şefaatim ümmetimin büyük günah işleyenlerine olacak. Yani büyük günah işleyenlere bile şefaat olacak. Zina, içki, kumar ile iştigal edenlere bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şefaat edecek. Dolayısıyla bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Memnun ediyor. Hoşnut oluyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan. Allahu Teala seni razı edecek. Ne dersen verecek ve sonuçta yani tamam ya Rabbi, razı oldum ya Rabbi diyeceğin kadar şu da cehennemden çıksın, bu da cehennemden çıksın, ya Rabbi şu ümmetim de yanmasın. O derece ki şeytan bile Allahu Teala'nın affını görünce acaba ben de mi affedecek ne diye ümit etmeye başlayacak diyor. O derece Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yalvarmasına, yakarmasına karşılık istediğini verecek. İşte Kur'an-ı Kerim'de en ümit veren ayetlerden birisi budur. Bazı zatlar diyor ki Kur'an'da en ümit veren ayet budur. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. İyi oldu artık, güzel oldu diyecek derecede. Allahu Teala sana verecek. Tabi bu sadece şefaatle sınırlamak da doğru olmaz. Ayetin çerçevesini daraltmış olur öyle olursa. Yu'tike, sana verecek Rabbin. Neyi? Kullel hayri desek daha güzel. Her türlü hayrı verecek. İstediğini verecek Allahu Teala. Dünya ve ahiret için ne istersen Allahu Teala verecek. O derece ki sen razı olacaksın. Bunlar söylenirken yani Müslüman Allah'tan ümit kesmez. Allahu Teala her şeye kadirdir. Ama zahiri gözle bakıldığı vakit bu ayetler indiğinde ne Müslümanlar yükselecek, Allah ne derseniz size verecek ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetin rahatlayacak falan ama acaba olur mu hakikaten Allahu Teala kudretine delalet eden sanki imkansızmış gibi kudretine delalet eden şeyleri söyleyecek şimdi, nimetleri. Allah şunu şunu yapmadı mı? Hani bir söz var ya, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır mı? İşte Allahu Teala bak sana diyor şunları şunları yaptı. Şimdi onları söyleyecek. O zaman Allahu Teala seni Her türlü dileklerini de kabul edecek, seni razı edecek. Ne yaptı Allah-u Teala? Elem yecidke yetimen feava. Seni yetimken buldu da seni sığındırmadı mı? Korumadı mı? Korumasını almadı mı? Biliyorsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğunda babası vefat etmişti, yetim olarak doğdu. Babasız. Sonra annesi kaybediyor. Sonra dedesinin yanında kalıyor. Sonra dedesi vefat ediyor, amcasının yanında kalıyor. Normal şartlarda bu çocuk ölür mü kalır mı falan kim bakacak? Babası ölüyor, anası kalsa anası da kalmıyor. Neyse dedesi çok sahiplendi. Dedesi kalsa dedesi de gidiyor. Ondan sonra Ebu Talip de sonra ta nübüvvetten sonra Senetül Hüzün deniliyor zaten. Ebu Talip Hazreti Hatice'nin öldüğü sene hüzün senesi. Ama hep bakıldığı zaman Peygamberimiz yalnız. Allah-u Teala seni böyle babasızken bu duruma getirmedi mi? Getirdi. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. Seni yolunu bulamayan olarak buldu da hidayete erdirmedi mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz peygamberlerde fetanet sıfatı var. Normalin üzerinde bir zeka ve akla sahipler. Efendimizin peygamber olarak gönderildiği toplum bütünüyle zulmün hakim olduğu insanlık dışı bir topluluk. Cahiliye topluluğu diyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan çok rahatsız oluyordu. Bunun bir kurtuluş yolunun olmasını Allahu Teala'dan talep ediyordu. Bu gidişatın yanlış olduğunu biliyordu. Ama ne olacak, nasıl olacak bilemiyor, yolunu bulamıyordu. Hangi yoldan gidilecek? Bu putperestlik, efendim zulüm, haksızlık nasıl ortadan kaldırılacak? İşte Allah İkra bismi rabbikellezî halak ayetini indirerek peygambere nübüvvet verdi, peygamberlik verdi ve insanların yolunun açılması ve aydınlatılması yolunu gösterdi. İşte yani o ortam da sanki imkansız bir ortam. Yani artık bu toplum düzelmez denecek bir seviyesizliğe inmişti insanlar. Allah-u Teala onun yolunu sana göstermedi mi? Seni hidayete erdirmedi mi? Yolunu bulan bir insan etmedi mi? Dolayısıyla arkasından gelenler de aynı durumda. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. Seni fakir olarak bulup da müstahni kılmadı mı? İhtiyaçsız kılmadı mı? Zengin kılmadı mı Allah-u Teala? Yani Allah-u Teala için zor bir şey yoktur. Bunları Allah-u Teala'nın yapmış olması nedir? Senin nübüvvet davanı Allah-u Teala ilerletecektir. Sebepleri oluşturacaktır. Allah-u Teala sana verecek ve sen de razı olacaksın. Ne ihtiyacın varsa verecek Allah-u Teala. Ne dilersen verecek ve sen ondan razı olacaksın. Yetimken Allah-u Teala seni muhafaza etti. Dalaletten, yolu bulamamaktan Hidayete erdirdi. Tabi bu yolu bulamamak başka tefsirler falan da vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke dışında çocukken yolunu kaybetti. İşte sonra Allah-u Teala buldurttu falan diyorlar. Böyle tefsirler de var. Şeytan devenin yularını çekmiş götürmüş. Sonra Cebrail onu üflemiş, ta Yemen'e gitmiş. Tabi bunlar tefsirlerde anlatılıyor. Veyahut da işte amcası Ebu Talip'le ticaret için gittiğinde yolunu kaybetmiş. İşte Allah orada sana buldurtmadı mı falan. Bazıları da bizim ilk söylediğimiz manayı veriyorlar. Madem ki Allah-u Teala bu kadar sana ikramlarda bulundu, فَاَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Yetime gelince ona kahretme, azarlama, itip kalkma. O kimin alameti? اَرَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلْكَ الَّذ۪ي يَدُعُّ الْيَتِيمِ. Dini yalanlayan, din gününü yalanlayanlar yetimi iter kakar. Müslüman fakire sahip çıkar, yetime sahip çıkar, şefkatli, merhametli olur. Bana ne demez. Sen de ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetimi itip kalkma, ona kahretme, onu azarlama. وَاَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Sail iki manaya gelir. Birisi isteyen, bir ihtiyacı var, gelip senden istiyor. Sen de ona kızıyorsun, kırıyorsun. فَلَا تَنْهَرْ. Öyle yapma. Kimseyi ihtiyaç için gelip senden bir şey isteyeni kırma, azarlama. İkinci bir mana sual soranı kırma, azarlama. Yani birisi soru soruyor, sail soru soran manasına da gelir. Mesela hocam şu caiz mi, şu caiz değil mi filan, ya siz hiçbir şey anlamıyorsunuz, ne biçim Müslümansınız falan. Ona buna bağırıp çağırmak yok. Sen peygambersin, görevlisin, soru soranın sualine cevap ver. Onu azarlama. وَاَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ, Rabbinin nimeti ne gelince fehaddis, onu da tahdis et, itiraf et, söyle. Yani Allah-u Teala'nın nimetlerini saklama, gizleme. Allah-u Teala'nın nimetlerini itiraf et. Ya Rab sen bana böyle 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 nimetler verdin. Ben şükürden acizim ya Rabbi deyin. Onu hatırınızdan çıkartmayın. Allah-u Teala'nın verdiği maddi ve manevi nimetleri büyük bir ikram olarak görün. Çünkü o size Allah-u Teala'dan geliyor. İkramın geldiği yer çok yüce. Ve çok da ikramlar da çok değerli. Kimsenin veremeyeceği nimetler ve ikramlar. Öyleyse onu da tahdis et, söyle, itiraf et. Şimdi bu ayet-i kerimeden insanın övünmek kastı olmaksızın veya kibirlenme kastı asla olmamak kaydıyla Allah-u Teala'nın kendisine vermiş olduğu nimetleri söylemenin bu ayet-i kerimenin kapsamına girdiği ve Allah-u Teala'nın bundan hoşnut olduğunu anlıyoruz. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben diyor Adem oğullarının en hayırlısıyım diyor. La fahre. Bunu övünmek için söylemiyorum. Bir hakikati beyan etmek, bir nimeti tahdis için, Söylemek için söylüyorum. Allah-u Teala Allah'ın verdiği nimeti söyle diyor ya. O yüzden. Bazı kitapların mukaddimelerinde böyle övgüler var. Millet, bazı insanlar onu yanlış anlıyorlar. Onların hepsi tahdis-i nimettir. Çünkü bazen hakikaten insanlar senin kim olduğunu bilmiyor. Herkes aynı seviyede değil. Gidip bazı konularda insanları aydınlatman lazım. Mesela diyelim ki uçağa biniyorsun, havaalanında aniden birisi düşüp bayılıyor. Hepsi bir şey yapmaya kalkışıyor. Hemen bir tanesi diyor, tamam ben doktorum diyor. Gelip söylüyor. Orada bir iftihar mı? Bir kibir mi? Hayır. Ama insanlar aciz olduğu için o işin ehlini bilmiyor. Mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam aslında normalde birinden bir görev talep etmek dine uygun bir şey değil, dinen mekruhtur. Beni şu işin başına koyun, beni müdür edin, beni yönetime koyun, beni şöyle yapın, böyle yapın. Bu doğru bir şey değil. Dinde mekruh görülmüş. Ama Hazreti Yusuf Aleyhisselam görev talep ediyor. Niye? Çünkü oranın halkı onu tanımıyor. Veyahut da bir toplulukta gerçekten bu da söylenecek bir durum haline gelmiş. Ya ağzı olan konuşuyor din hususunda. <laughs> Sonra diyorsun kardeşim ben bu işi de biraz araştırmam var falan. Mecburen böyle söylüyorsun ama bu husus biraz tehlikeli. Nefsin oyunları olabilir. Kibire ve iftihara düşmemek kaydıyla kendini ifade edeceksin. Mesela bazı tasavvuf kitaplarında anlatılır velilerin kısımları. Bazıları velidir, veli olduğunu bilmez. Mesela Fahrettin Razi Tefsir-i Kebir'de rahimehullah. Bazıları diyor alimdir, alim olduğunu bilmez. Bazıları alimdir, alim olduğunu bilir. Böyle alimlerin taksimini yapmış. O yüzden doğru olan, mesela peygamberler diyor ki biz Allah'ın peygamberiyiz. Kuran-ı Kerim'de bahseder değil mi? Kendilerini ifade ederler insanlara. Ben normal bir insan değilim der. Fettakullaha ve atiun. Allah'tan korkun ve bana itaat edin der. Bunu açıkça söylerler. Estağfurullah falan demezler ya. Niye? Demek ki bazı nimetleri insanlara açıkça söylemen gerek. Çünkü herkes böyle zeki, herkes böyle fetanet sahibi, herkes lep demeden leblebi anlayan insanlar değil. Böyle açıkça söylersen anlıyor, yoksa adam anlamıyor. Ha, bu tür durumlarda وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ ayetini hatırlayıp ona göre amel edebiliriz. Cenab-ı Mevla ve Tekaddes Hazretleri bizlere yılmadan sabırla onun davasına hizmet etmeyi nasip eylesin.
Bu sure-i kerimeden alacağımız bir ibret de budur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zor durumdaydı ama Allahu Teala ona ne dedi? Bu zor duruma bakma, Allahu Teala bak seni yetimken ne hale getirdi, fakirken zengin etti, yolunu bulamazken yolunu gösterdi, çıkış yolunu açtı sana. Ha bunları yapan Allahu Teala demek ki İslam davasında yükseltmeye elbette ve elbette kadirdir. Lillahi Teala'l-Fatiha.